Dizi izleyerek İngilizce öğreniyorum serisinin ikinci videosundayız. Dün söylemiştim. Stranger Things dizisiyle başladım. Yaklaşık 2 bölüm izledim. Stranger Things dizisiyle başlamamın sebebi, ben bu diziyi daha önce Türkçe dublajla izlemiştim. Yani birkaç yıl oldu bunu izleyeli. Bu diziye genel anlamda hakim olduğum için bu şekilde başladım. Çünkü hani olayın akışını en azından daha önce izlediyseniz İngilizce ses ve İngilizce altyazıyla takip ettiğinizde olayın birçoğunu tekrar hatırlıyorsunuz ve kelimelerle ve o sözlerle bütünleştirmeye başlıyorsunuz. Ben yıllarca kelime ezberleri falan yaptım ama gerçekten kelime ezberi bir işe yaramıyor. Bir kelimeyi öğrenmek için mutlaka o kelimeyi bir cümle içinde, yani bir bağlamın içinde öğrenmek gerekiyor. Diziler ve filmler veya belgeseller bu anlamda muazzam içerikler. Bu yolculuğa bir yıl veriyorum. Yani bir yıl süre tanıyorum. Bir yılın sonunda bakalım seviyemiz nereden nereye gelecek, hep birlikte göreceğiz. Daha önce söylemiştim. Bu bir eğitici video değil, sadece tecrübe paylaşma videosudur. Bu yolculuğumda sizleri de yanımda görmek istiyorum. İnşallah beraber başlarız ve güzel şekilde sonuçlandırırız. Diğer videomda görüşmek üzere.